Adam birisi takip etmiş bunu. İyi para topluyor ama olmak münasebetiyle. Takip etmiş peşinde. Kabirstana gidiyor, kabirde ellerini yokluyor, bir kabir buluyor, o kabirin taşını kaldırıyor, içine giriyor. Cenaze çömlekleri vardı, bilmem zaten bilir misiniz burada? Biz meslek icabatı biliyoruz, böyle saplı, benim bundan ölülerin üzerine su dökerler, yıkarlardı, toprak. Sonra onu kırarlar. Sonradan helalara falan koyarlardı bazıları da, taharetlerde kullansınlar falan diye. Öyle çömlekler almış ama gözleri böyle paraları tutup söylüyor, böyle topluyor, böyle ikilik, çeyrek, mecliye, lira hep ayırıyor oraya böyle. Seni kabir edeceksin. En sağlam yer. Herkes korkar oraya girmiyor. Ondan sağlam yer yok. Efendime söyleyeyim. Adam takip etmiş, bakmış orada ama şey diyor, paraları koyuyor. Çıkmış oradan, ama gitmiş, o aşağının hepsini almış paraların. Şimdi niyeti de adam yemek için değil paraları. Amaya yedirecek. Elbise alacak amaya. Ev tutacak falan. Çünkü orada çürük para öyle kalacak orada o para. Bir kadın getirdiler böyle iki şeyle böyle supalı böyle bir koca karı bana efendim buraya bunu koy filan ya bu çok ihtiyar filan dedim, olmaz burada filan dedi. Mahalle hepsi benim üzerime hücum etti. Hepsi merhamet olduğunu söylediler. Ve benim kanadım altına vermeye kalktılar. Ben dedim ki ya merhametlisiniz, niye evinize almıyorsunuz, bana yüklüyorsunuz bunu filan dedim. Aman aziz dostum. Yanımda bir çocuk var benim Erol diye, banka müdürü şimdi. 20 bankada parası varmış karının. Sen tanıyacaksın. O süpürgeci hanın orada böyle oturuyor, dileniyordu akşamüstü böyle.
Tamam.
Kediler etrafında doluyor falan. Bir Kürt karısı. Hep gidip bankada kavga ediyormuş o vakit. Niye bana şey çıkmıyor? Piyango. İkramiye çıkmıyor dedi. Ki, ama paradan para zamandan bahsediyorum. Bu paradan değil. Bir yerde 300 bin, bir yerde 800 bin, bir yerde 1 milyon, bir yerde şimdi bu şeyden falan böyle. Burada ama da öyle bırakacak. Öldü mü kalıyor o şeyde. Mezarlıkta kalır öyle.
Mezarlıkta kalacak.
Onun vazifesi o. Karınca gibidir onlar. Karınca toplar yemeden gider ölür. Bir sene yaşar karınca. Ömrü bir senedir. Toplar bütün yaz ölür. Bu adam demiş kalmasın şu amayı yedireyim bunları. Ama gelmiş, paraları getirmiş gene. Mezara inmiş, bakmış, boş. Çömlekler var ya, oturmuş herif üzüntüden ağlamış. Küfürler savurmuş içi rahatlasın diye. Kim aldıysa ana avrat din iman müsebbika rahatlamak için içeri. Rahatlamış. Şuna benzer. Bir küpün içerisinde ne varsa küp çatladı mı içinden o çıkar.
İşte bal var değil mi? Çatladı bal çıkar. Pislik varsa çatlarsa pislik çıkar. Adamın kızdıktan sonra efaline bakacaksın. Ne çıkıyor içinde? Zahire bakmasan böyle güzel olduğuna falan. Küfürler başladığı anda ki içerisi gidiyor. Çömlek felaket, içerisi felaket. Neyse ama çıkmış gitmiş oturmuş gelmiş bu. Baba ne yapıyorsun? Evladım işte Allah rızası için sadaka. Buyur. Kendi parasını veriyor. Bir parça. Karnın aç mı? Aç demiş. Fukara adam yemek yiyebilir mi? Yiyemez. Hadi gel seni götüreyim lokantaya da yemek yiyelim demiş. Almış amanı koluna götürmüş. Götürmüş lokantaya. Bir lokma almış ama ağzına koyup hemen yakalamış. Paraları çıkar demiş. Ne? Paramı sen aldın demiş.
Amaya bak.
Evet. Çıkar paramı. Hırsız mı? Benim paramı aldı, çaldı. Ulan kim aldı dedim. Ben senin paranı. Sana euro yemek ben getirdim. Yok demiş. Oğlum demiş. O parayı ben yiyemiyorum. Sen benim paramı bana yedirmeye kalktın ama yeseydim ben kendim yerdim demiş. Ondan bildim demiş. Buradan içeri gitmiyoruz. O kim bilir kimin içinden topluyorum onu, topluyorum oraya demiş. Kendim için diye. Toplaya toplaya toplar. O sonra toplanır gider o. Kimse o gelip yiyecek. Efendim demiş onu ben yiyemiyordum demiş. Ondan bildim çünkü kandan içeri gitmiyor demiş. Paramı. Peki babacığım al paranı. Parasını vermiş onun.